Cihangir Yazıcı bayrağımızı on birinci sınıf öğrencilerinden Berre Derya Alaveroğlu'na, mezun öğrencilerimizden Nehir Besen okul flamasını on birinci sınıf öğrencilerimizden Ege Uzun'a teslim edeceklerdir. Kendilerini buraya davet ediyorum.
Sevgili kardeşim, okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamız okulumuzun değişmez sembolüdür. Bugüne kadar temsil edildiği her törende gurur kaynağımız olmuştur. Bu emaneti okulumuzun adıyla birlikte yücelteceğimize inanıyor, aldığımız gibi öperek size teslim ediyorum.
Okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamızın okulumuzun değişmez sembolü olduğuna yürekten inanıyor ve onunla gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza ve bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Sevgili kardeşim, rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrak, ulusumuzun bağımsızlık sembolüdür. Temsil edildiği her yerde bu kahraman ulusun gurur kaynağı olmuştur. Onu teslim aldığımız günden bugüne kadar gururla taşıdık. Sizin de bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi öperek sizlere teslim ediyoruz.
Rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrağın ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza, bu kutsal emaneti bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.